Merhabalar. Şu anda biz e, yastık değil de daha çok yorgan gibi, yok yatak kavgası yapıyoruz. Nehir kaldırsana.
Kaldıramıyorum.
Bana bununla vuracakmış Nehir. Ya sen nasıl bir insansın ya? Nehirin dünyasında Ahmet olmayacak bundan sonra. <laughs> Nehir geliyor, geliyor. <laughs>
Ya düşüyorum.
Kaldıramadığı şeyi bana vuracak. Şimdi geliyor. Hazır mısın Nehir?
Hazırım.
Hadi. Bir. <laughs> Bu insan hiç acımasızca çok kötü bir şey. Adam resmen yatağı benim üzerime devirdi. Şimdi geliyor.
Uyuyor.
Aa, ben bayıldım. Gerçekten kafam çok kötü acıdı ya. Nehir ne yaptın sen öyle? Yatağı kaldırdın, kafama vurdun benim ya.
Evet.
Evet. Senin yatak reklamlarında mı oynasak, ne yapsak yani? Çok iyi yatak reklamında oynuyorsun. Geliyor. Gelmesin. Allah'ım yardım et gelmesin. Bu çok kötü oldu. <laughs> E ne demişti? Ekmeği bulma dünyası. Bizi buradan kovmadan biz kendimiz gidelim. Ne oldu Nehir? <laughs> Götünün üzerine düştü. Götünün üzerine gup diye düştü Nehir. Nehir. Canım benim. Bir insana bu yapılır mı ya? Hiç insana böyle kötü kötü vurur. Bak geliyor, geliyor. Şimdi ben ona göstereceğim gününü. Gelsin bak. Onu nasıl fırlatıyorum öteki tarafa. <laughs> Görecek.
Beni çek.
Onu tamam, Nehir'i çekiyoruz şu anda yani.
Beni çek beni. Ya.
Güçlüyüm. Ben Batman'im dedim ben size arkadaşlar. Ben çok güçlüyüm. Kolum ağrıdı. Kolum. Çok kötü oluyor ya. Ay senin babanım ben.
Uyu bebeğim uyu.
Bende tik vardı arkadaşlar, kusura bakmayın. Ben tikli bir adamım ama ona kötü söz söylemiyorum. Ben senin babanın dediğim zaman o anlıyor beni. Arkadaşlar saçlarım dökülmüş de onları toplamış diye. <laughs> Aha. Bak gördün mü, yeni saç ektirdim. Beğendiniz mi arkadaşlar yeni saçımı? Şimdi size Nehir'i göstereyim. Nehir'i gösteremiyorum. Nehir benim kafama vuruyor. Evet. Bir de yorulmak bilmiyor ya. Bir insan yorulmaz mı ya? Kaç saattir oyun oynuyoruz, hala oynuyoruz ya. Şimdi geliyor, bomba geliyor. Bomba etkisi. Geliyor, geliyor. Ben ona göstereceğim bomba etkisini. Bom bom bom. <laughs> Evet, Nehir geliyor, geldi. Bence annemler de geliyor. Nehir çıktı birisi dışarıya. Öğretmen çıktı dışarıya. Nehir geliyor.
Evet, kazandım, kazandım.
Yeter artık ulan.
Ne diyorsun lan sen? Yeter artık.
Yeter.
Ulan ne lan? Ulan ne? İsyanlardı, nehir isyanlardı. Nehir isyanlardı efendim. İkimiz de yatağın bir tarafında nehir, diğer tarafında ben. Evet, görüyorsunuz değil mi? Beni sıkıştırmaya çalışıyor. Yatakla sıkıştırıyor beni. Bu dünyada en büyük korkum nehirdi. Nehir de beni sıkıştırıyor. Neyse, ben ona gününü göstereceğim. İttiriyor beni ama ben şimdi ittiriyorum onu. O beni ittiriyor ve yakında bizi kültür merkezinden kovuyorlar. Biz artık kültür merkezinde yokuz. Ne diyeceksin diye yoruldun mu?
Yorulmadım.
Nasıl yorulmadın?
Hatta seni buradan itmeye çalışıyorum.
İteceği yerde uçurum. Uçurumun kenarına atacak beni. Ve aramızda şey var, duvar var şu anda nehirle. Küstük onunla biz. Bir tarafında nehir duvarın, diğer tarafında ben varım. Duvarımızın rengini beğendiyseniz bir like, beğenmediyseniz yüz elli tane like atabilirsiniz. Şu anda efendim nehir hazırlanıyor. <laughs> Kendini hazırlıyor. Geliyor, geliyor. Ve gerçekten geliyor. Öğretmen de <laughs> vuramadı nehir. Bu yedi yedi.
Seni iteceğim derken ben düştüm be.
Evet, aynen öyle. Şu an, şu anda bizim burada şeyler var. Deft, yemekler var. Bizim yemek, biz, biz kağıt yiyoruz.
Hayır.
Biz kağıt yiyoruz. İmkan yok.
<laughs> Başka kimse yiyemez.
Koronavirüs, koronavirüs bizi de vurdu.
Hatta böyle yere yere sürüyoruz, ondan sonra yiyoruz.
Kağıt, kağıt çok faydalı değil mi sağlığa?
Evet.
Arkadaşlar size tavsiye etmeyiz. Biz, biz yiyoruz ama siz tavsiye etmeyin. Gerçekten kemikleri çok iyi besliyormuş kağıt. <laughs>
Sigaradan daha iyi.
Aman sakın ha, sakın ha. Bizim beslendiğimiz şey kağıt, odundan besleniyoruz. Bez bizi daha çok doyuruyor. Bazen saçta yediğimiz zamanlar var. <laughs> Neyse, sevdiğin menü hangisiydi en iyi menü?
Ee, en iyi menü en büyük kağıt.
Kağıt. Kağıdı sen ekmek arası mı yiyorsun yoksa daha çok kaşarlı tost olarak mı yiyorsun?
Kaşarlı tostu olarak.
Evet, biz kaşarlı tostu daha çok seviyoruz kağıtta. Çünkü çok daha güzel oluyor değil mi kağıtta?
Aynen.
Arkadaşlar size tavsiye etmiyoruz.
Bir tane kaşık, bir tane kağıttan kaşık tostu alabilir miyim? Ha?
Ee, bana da iki tane kağıttan tost ver.
Bana beş tane ver.
Bana bir, bir tane odun arası ver, bir tane.
Bana beş tane altı, e, bana altı tane odun arası verirseniz.
Efendim, e, size tavsiye etmiyorum. Siz normal ekmek yiyin ama biz bu şekilde beslenip bu şekilde zindik kalın. Bizim, evet, biz niye bu kadar enerjikiz?
Çiğneniyoruz.
Çünkü biz kağıtla besleniyoruz. Yani parayla. <laughs> Bu delirmiş. Vallahi bunun arpası fazla gelmiş. Efendim, tabii ki videolarımız devam edecek. Ama böyle devam etmez. Büyük ihtimalle böyle devam ederse ben yokum. Ben zaten <laughs> ayağının altında beton var, kayıyor nehir.
Ben kayıyorum, seni ittiremiyorum ki.
Tabii ben tabii güçlü oldum. Ben, ben güçlü olunca nehir bana ittirecek kendisi.
Ay şimdi
Buradaki arkadaşlarına özür diler misin? Ahmet abiye vurduğum için özür dilerim hepinizden de. O çünkü benim görev arkadaşım de.
Ay, tabii.
E, kanal arkadaşım. Hadi özür dile.
Kanal arkadaşım neysin abimiz?
Abisi. Ben onun abisi olmak istemiyorum ya. Ben bunu şimdi elime alacağım. Ağzını burnunu dağıtacağım. O arada bizim ne yapmamız lazım? Videoyu kapatmamız lazım. Çünkü sizin bu şiddeti görmemek için. Arkadaşlarla vedalaşabilir misin Nehir'cim?
Görüşmek üzere.
Kendinize çok iyi bakın.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Başka videolarımızda
Her insan bir abone, her insan bir fidan.
her fidan bir abone ve bizim Ahmet'le Nehir'in dünyasında çok güzel.
Arkadaşlar bakın ne yapacağım. Koltuğum üstüne koltuk çık çıkabilir. <laughs>
Bence ayağını kırmadan ben videoyu kapatıyorum. Kendinize çok iyi bakın.
Hayır arkadaşlar bakın. Hayır.
Evet, zirvedeyiz şu anda biz. Evet, şu anda bizi desteklediğiniz için size çok teşekkür ediyoruz.
Köle. Köle istediklerimi yap köle.
Ee, tamam.
Git annemi sınıfa de ki ders bitmiştir, hadi gidin.
Bir daha abinle konuşurken köle diye konuşma. Şimdi buradaki kardeşlerimize bir vedalaşalım mı?
Ee, bir tane bir tane kağıttan e, yüz boyası alabilir miyim?
Veda.
Şuraya köle yazacağım da.
Hayır, istemiyorum ben.
Ha?
Ee, efendim kendinize çok iyi bakın. Nehir gerçekten de çok yedi kağıdı. O yüzden kafayı biraz yedi.
<laughs> Oy.
Ee, ama kendinize çok iyi bakın. Sizi seviyoruz. Ee, videolarımızı takip etmeyi unutmayın. Ve tavsiye edin.
Sallanıyorum ben.
Ee, video, video için Nehir'cim bir e, öpücük alabilir miyim arkadaşlarımıza? Sizi öpüyoruz kocaman. Kendinize çok iyi bakın. Her zaman gönlümüzdesiniz ve siz bizim için her zaman nesiniz? Cansınız değil mi?
Can, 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 can.
Siz bizim canımızsınız. Seviyoruz sizleri. Öpücükler. Bay bay.